Ben tek böbrekliyim, doktorum oruç tutmamamı söylüyor. Fakat benim içim rahat değil. Bu konuda bilgilendirirseniz sevinirim.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabih. Şimdi Huzeyfe kardeşim, Cenab-ı Allah biz Müslümanlara birçok yükümlülükler yüklemiştir. Oruç bunlardan bir tanesidir.
Evet.
Dolayısıyla orucu hakkıyla tutacağız diye diğer yükümlülüklerden geri kalmamız asla doğru bir davranış olmaz.
Evet.
Yani ben tek böbrekliyim, doktorlar, ehli din, ehli iman doktorlar, senin oruç tutman sağlığına zararlı, geriye dönülmesi mümkün olmayan bir takım hasarlar verebilir. Senin iyileşmen gecikebilir şeklinde eğer kanaat birliği halinde tavsiyelerde bulunuyorlar ve oruç tutmamamız gerektiğini bizlere söylüyorlarsa bu noktada onlara itimat etmemiz ve o hastalık mevcut olduğu sürece, o yetersizlik söz konusu olduğu zaman içerisinde orucu tutmamamız gerekiyor.
Evet.
Aksi halde sağlığımızla ilgili çok ciddi bir sıkıntıya girmiş oluruz ki bu da beraberinde Huzeyfe kardeşim namazları hakkıyla kılamama, işte ayakta bütün erkanına riayet ederek namazı kılma imkanı varken o imkanı kaybetmemize yol açar. Bu ciddi bir risk teşkil eder. Yani biz hem orucu tutacağız hem de oruçla beraber diğer ibadetlerimizi layıkıyla, hakkıyla yerine getirebilecek bir enerjiye sahip olacağız. Eğer oruç tuttuğumuzda yatağa mahkum hale geliyoruz, namaz kılamayacak duruma geliyoruz veya kıldığımız namazı ne olduğunu fark edemiyoruz, böyle bir durum söz konusu oluyorsa bu durumda orucu tutmamamız, onun yerine diğer ibadetleri, namazımızı düzgün bir şekilde kılmamız tavsiye edilir.
Evet.
Yani burada bu ölçüyü çok iyi bir şekilde değerlendirmek ve koymak gerekiyor Huzeyfe kardeşim. Burada bir aksilik söz konusu olursa kaş yapayım derken göz çıkarma kabilinden bir eylemin içerisine girilir ki bu doğru olmaz. Yani illa ben oruç tutacağım diye ısrar etmenin, insülin vurunuyorsunuz. Yoğun bir şeker hastalığı illetiyle karşı karşıyasınız. Yani nasıl İftar ettiğinizi bilemiyorsunuz. Öğleden sonra artık gözlerinizi açamıyorsunuz.
Evet.
Böyle bir yoğun hastalık mevzu bahis ise burada oruç tutacağım diye ısrar etmek doğru bir şey olmaz.
Evet hocam.
Niye? Çünkü orucun yerine alternatifimiz var. Fidye verebiliriz. Efendim, belki daha kısa günlerde sağlığımız biraz daha düzeldiğinde onları kaza edebiliriz. Ama namazın bir alternatifi yok. Yani namazı kılacaksınız. Namazın fidyesi yok. Dolayısıyla namazı ayakta sağlam bir şekilde kılabilecek bir enerjiyi oruçla beraber sürdürebiliyorsak tamam, orucumuzu tutacağız. Aksi halde bu tür durumda olan kardeşlerimizin doktor tavsiyesine uymaları gerekir.